Yaklaşık bir on on beş dakika öncesinde dünya medyasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın son yaptığı açıklamalar gündemdeydi. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'dan çekilmediğine dair belirtiler olmadığını söyledi. Hemen o açıklamayı yaptığı anlara ilişkin görüntüleri ekranlarınıza verirken ben de ayrıntılarına aktaracağım sizlere.
Concrete ideas to establish a security environment in Europe. We're proposing new arms control measures, new transparency measures, new strategic stability measures.
Biden'ın yaptığı açıklamaların detaylarını aktaracağım. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmeye dair açıklama yapan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rus liderle sorunun diplomasi yoluyla çözülmesine yönelik mutabık kaldık dedi.
Each chance to succeed. And I believe there are real ways to address our respective security concerns. The United States has put on the table concrete ideas to establish a security environment in Europe.
Rusya ve Ukrayna arasında süregelen gerilimin sonlandırılması için çabalarımız devam edecek diyen Biden, Rus askerlerinin sınırdan çekilmesi haberinin memnuniyet verici olduğuna değindi.
We're proposing new arms control measures, new transparency measures, new strategic stability measures. These measures would apply to all parties, NATO and Russia alike.
Altına da not düştü. Rusya sınırdan çekildik diyor ama bunu henüz teyit edemedik.
Are willing to make practical, result-oriented steps that can advance our common security.
Bölgede hala yüz elli bin civarında askerleri bulunuyor dedi.
We will not sacrifice basic principles.
Açıklamalarında olası savaş haline de değinen Amerikan Başkanı Biden, Putin saldırı emri verirse uluslararası kınama yapılacaktır.
Nations have a right to sovereignty and territorial integrity. They have the freedom to set their own course, to choose with whom they will associate.
Bu onların seçimi. Biz Rus halkını tehdit etmiyor, onları hedef almıyoruz sözlerini de kullandı.
But that still leaves plenty of room for diplomacy and for de-escalation.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın az önce yaptığı açıklamaların öne çıkan başlıkları işte bu şekildeydi değerli izleyiciler.
That's the best way forward for all parties in our view. We'll continue our diplomatic efforts in close consultation with our allies and our partners. As long as there is hope of diplomatic resolution that prevents the use of force and avoids incredible human suffering that would follow, we will pursue it.
Bu arada Biden'ın yeni açıklamaları da bu baş, açıklamalarında öne çıkan başlıklardan bir tanesi de bir an evvel çok geç olmadan Ukrayna'da bulunan Amerikan Amerikan vatandaşlarının da çekilmesi gerektiği çağrısını bir kez daha bu açıklamasında da yineledi.
The Russian defense minister reported today that some military units are leaving their positions near Ukraine. That would be good, but we have not yet verified that. We have not yet verified the Russian military units are returning to their home bases. Indeed, our analysts indicate